Yepyeni bir analize daha hoş geldiniz. Cengiz Erdenet ölecek mi? Nehir'i kim kaçırdı? Yamaç, Cumali ve Akın üçlüsü son sahnede kimi öldürdüler? Hepsini bu analizimizde sizlere açıklayacağız. Videomuza geçmeden önce abone olarak bana destek olabilirsiniz. Yamaç'ın Cengiz'i kaçırmasıyla Kulkan da harekete geçecek ve o da Nehir'i kaçıracak. Zaten ellerinde Efsun kozu olan Erdenetler böylelikle Yamaç'ın canını daha fazla yakmak isteyecekler. Koçovalılar ve Erdenetler arasında Cengiz'i al, Nehir'i ver anlaşması yapılacak. Böylelikle ne Cengiz'e ne de Nehir'e zarar gelmeyecek. Yamaç, Cumali ve Akın üçlüsünün son sahnede öldürdükleri kişi Selim'in ölümüne sebep olan Çağatay'ın adamı Cemil. Koçovalılar intikam almaya Cemil'den başlayacaklar. Şimdilik Cengiz'i vermek zorunda kaldılar ama Koçovalılar çok yakında Erdenetleri de bitirecekler. Her analiz videomda söylediğim gibi Erdenetler bitince ortaya Amca Cumali çıkacak ve Amca Cumali'nin gelmesiyle de Vartolu Saadettin Afganistan'dan tekrardan geri dönecek. Evet dostlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Yarın geniş bir analiz videosuyla sizlerle olacağız. Kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videomuza kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.